Merhaba sevgili dinleyen. Saygılar, sevgiler, selamlar. Umarım keyfin yerindedir, halin vaktin iyidir. Nasılsın diye bir sormak istiyorum önce. Her insana bir nasılsın diye soran birilerinin olması lazım, gerekli. Umarım iyisindir. Tadını tuzunu kaçıracak herhangi bir olumsuzluk yoktur hayatında. Olsa bile çok yer vermiyorsundur diye düşünüyorum bu tür olumsuzluklara. Beni soracak olursam ben iyiyim. Her zamanki olduğu gibi yine iyiyim, yine iyiyim, yine iyiyim. Müthişim, muhteşemim yani, muhteşem. Hayatım boyunca bu kadar iyi olmamışımdır herhalde. Çok çok iyiyim çünkü. Evet, neler yaptın görüşmeyeli, hayatın nasıl gidiyor? Ne tür uğraşlar içerisindesin? Dünyaya katlanmanı kolaylaştıracak neler yapıyorsun sevgili dinleyen? Sevgili arkadaşım, sevgili dost. Nasıl gidiyor hayat? Ben bekliyorum. Sevgili dinleyen, bana soracak olursan ne yaptığımı ben bekliyorum. Epey uzun zamandır bekliyorum beni soracak olursan. İnsanların keyfinin gelmesini, bir şeyleri canlarının istemesini bekliyorum. Bu süreç can sıkıcı tabii. Normal. Ama bekliyoruz bakalım birilerinin keyfi yerine gelecek de bir gün bizi hatırlayacak diye bekliyoruz. Mezun oldum olalı bekliyorum sanırım 9 senedir. Bu sürecin içerisinde bekliyorum. Bakalım daha ne kadar bekleyeceğiz. İnanın ülkede çok mantıksız olaylar oluyor. Bunlardan biri de öğretmen atamalarını sürekli geciktirmeleri. Yok şu zaman olacak, yok bu zaman olacak diye diye güzelce bizleri oyaladılar. Muhteşem bir şekilde oyaladılar. Oyaladılar yani, bunun başka bir açıklaması yok. Bu sene içerisinde 8 aydır millet atama bekliyor birilerinin keyfi gelsin diye. Neyse bekleyelim. Bekleyelim. İyi hoş, bekleyelim. Yapacağımız başka bir şey yok çünkü. Gidip sağda solda özel şirketlerde, özel yerlerde çalışıp da patron zengin etmeye bu vakitten sonra da çok hevesim yok gerçekten. Çünkü nereden bakarsanız bakın sömürü düzeni. Her şekilde senin emeğini kullanıp seni sömürüyorlar sevgili dinleyen. Neyse, tadı tuzu kaçırıcı konuları boş verelim şimdi. Bunlar geride dursun.
Bugünkü podcast'imizin, bugünkü yayınımızın konusu kavga, mücadele. İkisi aynı anlama geliyor sanırım benim nazarımda, ondan bunu söyledim. Kavga, mücadele. Kime karşı? Her şeye, herkese karşı, hayata karşı, hayatta durmaya, ayakta kalmaya, daha doğrusu hayatta kalmaya, ayakta durmaya diyelim biz ona. Bunları sağlamak için bir kavga vermek zorunda mıyız? Bir mücadele göstermek, mücadele etmek zorunda mıyız? Bu yayının konusu bu. Yani vahşet doğamızda var mı? Savaş doğamızda var mı? Tartışılır. Bunları yapmak zorunda mıyız? İnsan gibi geçinemez miyiz? İnsan gibi geçinemez miyiz? Bunları konuşacağız bugün, bunları tartışacağız. Hayatta her şeye karşı bir kavga vermek zorunda mıyız? Bir davamız olmak zorunda mı? Bir mücadele ruhumuzun olması lazım mı? Neden bizi yarış atları gibi gören bir düzenin içerisinde düzene çomak sokmadan o düzenin ilerleyişini sağlamak zorunda hissediyoruz kendimizi? Bunu konuşacağız biraz aslında. Şunu kabul edelim, hiçbirimiz yarış atı değiliz. Yani birimiz birimizden önce varınca istediği noktaya kimseye muhtemel madalya takmayacaklar. Kimseye artı bir ömür vaat etmeyecekler ya da kimseye artı bir kazanım sağlatmayacaklar. İşin açığı, işin gerçeği bu bence. Şimdi fizyolojik ihtiyaçlarımızı sağlamak için elbette bir mücadele vermemiz gerekiyor. Barınma, beslenme, işte bu temel ihtiyaçları sağlayabilmek için mutlaka mücadele vermemiz gerekiyor. Tamam, bu konuda hemfikiriz. Ama bunların ötesinde insanın huzurunu sağlayabilmesi için, mutluluğunu sağlayabilmesi için sizce bir mücadele vermesi gerekiyor mu? Yani kavga etmeden mutlu olamıyor muyuz? Asıl soru bu. Yani bir mücadele vermeden mutlu olamıyor muyuz? Sıkıntı burada başlıyor. Ben gidip benden alt rütbede çalışan birini ezmek zorunda mıyım mesela? Ya da alt rütbe, üst rütbe olmak zorunda mı mesela? Neden sınıfsal farklılıklar var? Neden? Bizi birbirimizden ayıran aslında biz miyiz? Bu tür kavramları oluşturan bizler miyiz? Elbette bir yerin huzurunun sağlanması için bir takım kurallar olmak zorunda. Bir takım toplumsal kurallara uymak zorundayız. Yani bence kimse kimseye gidip canı istedi diye öldürmesin mesela. Benim canım sıkıldı seni vuracağım demesin kimse kimseye mesela.
Muz Cumhuriyeti mi sonuçta burası, değil mi? Hatta şöyle bir şey de olmasın, birinin canı sıkıldı diye başka birini samuray kılıcıyla kovalamasın mesela. Yine diyelim birinin canı sıkıldı diye sokakta karısını 15, 20, 30 belki de 45 yerinden bıçaklamasın mesela. Değil mi? Hani neden bu tür vahşet, bu tür vahşilik insanın beyninde, zihninde yer ediyor? Neden? Gerçekten anlamış değilim. Ya ben toplum içerisinde yaşamayı, yer edinmeyi bilmiyorum ya da toplumdaki insanlar sanırım toplumla nasıl yaşanır, insanlarla nasıl yaşanır, nasıl geçinilir, ne yapılır, ne edilir bilmiyor. Yani iki noktadan birinde bir hata var. Ama yani şiddeti meşrulaştırmaya da şimdi gerek yok. Birçok olay oluyordur. Birçok hazmedilemez şeyler yaşanıyordur ama bunun cezayı verecek mercisi sen değilsin arkadaşım. Adaleti sağlayacak olan merci sen değilsin. Sen birini öldürme hakkını kendinde bulamazsın. Ben de bulamam. O da bulamaz. Şu da kim olursa olsun bulamaz. Birinin yaşam hakkını elinden almak, hayvan olsun, insan olsun, başka bir canlı olsun, yani bu meşru bir şey değil. Yasal bir şey değil. Yapma bunu arkadaşım. Neden hani şiddete, vahşete yöneliyorsun? Neden? Acaba bu kavga doğamızda mı var? Bu ruh doğamızda mı var? Ben gerçekten bir şeyleri konuşarak halledebilmenin verdiği mutluluğu yaşamak istiyorum hayatım boyunca. Bir şeyleri konuşarak, anlaşarak halledebilmeyi düşlüyorum. Neden canımı sıktın diye ben seni öldüreyim ki? Ya da neden canını sıktım diye sen beni öldür? Neden yani? İşte bir yere ulaşmak için başka birini çiğnemek zorundasın mı diyorlar sana ya da bana. Böyle bir şey yok. Gerçekten böyle bir şey yok. İnandığınız hangi değer varsa, savunduğunuz hangi düşünce varsa sizi bir dağ başında 40 günü bırakın, 40 günü bırakın, sadece 3 gün yalnız kaldığınız zaman o düşünce, artık inandığınız değer sizi o dağ başında 3 gün boyunca avutmayacak. Ki bizim toplumumuz, bizim insanımız o kadar insana da alışmış ki, yani yanında biri olmadığı zaman telaşa kapılıyor. Çünkü bugüne kadar hep yanında birileri olmuş, hep birileri onu dinlemiş, o birilerini dinlemiş, birilerine anlatmış ve sürekli ona empoze edilen şey şu: yaşamak için öldürmen lazım. Yaşamak için savaşman lazım. Yok abi. Öyle bir şey yok. Yani bu anlamsız, bu tutarsız, çok manyakça bir şey.
Gerek yok. Sen asıl kendinle baş başa kaldığın zaman bak bakalım kendinle aran nasıl? Kendine tahammül edebiliyor musun? Kendinle savaş veriyorsan eğer, o verdiğin savaşta içinden bir kişi sağ çıkıyor mu? Sen buna bak. Aynaya baktığın zaman gördüğün yüzden utanmıyorsan bence olay burada bitmiştir. Eğer aynaya bakmaya bile cesaretin yoksa, öyle bir hayat yaşamışsan, öyle bir kişiliğin, karakterin varsa, yani bütün aynaları kırsan ne fayda? Dünyadaki bütün aynaları kır abi. Ne fayda? İçinde azıcık nezaket, içinde azıcık sabır, içinde azıcık merhamet, vicdan, yani bunlar yoksa, sevgi yoksa, yani o dünya yuvarlağı senin olsa ne değişecek? Dünyadaki bütün insanlara zulmetsen ne değişecek? Sen de o toprağın altına gireceksin. Ben de o toprağın altına gireceğim. Yani bir anlamı yok, anlatabiliyor muyum? Yani bazen bu heva, bu hevesler, bu değerler, bu inandığımız şeyler inanın o kadar bomboş bir odaya götürüyor ki bizi, o kadar bomboş bir alana hapsediyor ki. Yani düşünün, hayatınızdaki her şeyin bir deney amacıyla elinizden alındığını düşünün. İnandığınız değerlerin, savunduğunuz düşüncelerin bir bir böyle zihninizden alınıp sizi bir dağ başına hapsettiklerini düşünün. 40 gün boyunca, ama 3 gün dayanamayacaksınız muhtemelen. Hapsettiler ve dediler ki burada tek başına yaşayacaksın. Burada hayatını devam ettirmeye çalışacaksın. Burada nefes almaya çalışacaksın. Dinin yok. Kitabın yok. Dostun yok. Arkadaşın yok. Savunduğun davalar yok. Çünkü hepsini zihninden almışlar. Yarın bir gün böyle şeyler de olabilir sevgili dinleyen. Hani bu insan beynine çip falan takıyorlar ya. Yarın bir gün bunları sağlamayacaklarını da nereden biliyorsunuz? Hani düşünün, unutmak istediğiniz biri var, onu bile beyninizden belki yarın bir gün çekip alacaklar. Yani onu hatırlayan yerlerinize yumruk atacaklar belki, bilmiyorum nasıl yapacaklar ama onu yapacaklar, yani teknoloji ilerliyor. Dağ başına bıraktıklarında sizi, kendinizle yalnız kaldığınızda o insanı seviyor olabilecek misiniz? Sürekli muhtemel geçmişi düşüneceksiniz. Sürekli o güne kadar yaptığınız, yaşadığınız şeyleri düşüneceksiniz. Bakalım oradan biri sağa çıkabilecek mi? Sağa çıkıyorsanız zaten, sağa çıkan biri varsa eğer, orada tamam, dünyadaki işinizi bitirmiş sayılıyorsunuz bence. Dünyadaki işiniz bitmiş demektir. Çünkü bana göre bu hayatta işte 60-70 senelik ömürde, hadi 100 diyelim, 150 diyelim, taş çatlasın. Kendinle iyi olduğun sürece, kendinle mutlu olduğun sürece sen tamamsın demek yani bence.
Yoksa işte o seni sevmemiş, bu senin arkandan şunu söylemiş, bu şöyle yapmış, böyle yapmış. Yani bunlar geçilecek şeyler, geçilecek mevzular artık. Çünkü gerçekten ben hiçbirimizin birilerine muhtaç olarak yaşadığını, birilerine ihtiyaç duyarak yaşadığını düşünmüyorum. Benim senin hakkında ya bu iyi bir insan dememle sen iyi de olmayacaksın, kötü de olmayacaksın, kötü bir insan dememle. Yani asıl olan etrafımızdaki insanların, tamam çevrenin faktörü çok büyük bir faktör. Çok büyük bir etki insan hayatında ama yani o da bir yere kadar be. Bir yere kadar yani gece uyurken kafana geçip 35 kişi aynı anda sen ne yaptın be demeyecek sana. Yani yine o yastığa kafanı koyduğun zaman tek başına uyuyacaksın. Kendi iç muhasebenle, kendi vicdanınla, kendi merhametinle baş başa kalacaksın yani. Ondan dolayı sevgili dinleyen, bunlara ters düşmeyelim bence. Bize ne kadar ömür biçilmişse o süre içerisinde ters düşmezsek eğer, bence dünya üzerinde çözemeyeceğimiz herhangi bir iş yok. Bence bu benim kanaatim. Yani ben seninle niye kavga edeyim ki? Ben seninle niye tartışayım? Ben sana bir şey anlatmak zorunda değilim. Sen de bana bir şey anlatmak ve beni dinlemek ya da anlamak zorunda değilsin. Ne kadar aynı dili konuşuyor olsak da muhtemel ben senin anlattığını sen benim anlattığımı anlamayacaksın. Anlamayacağız birbirimizi. Yani kelimelere hakim değiliz. Kelimelere hükmedemiyoruz. Hadi hükmettik diyelim, o beynin içindeki anlama işte neyse o beynin içindeki anlama kısmını o kısma hükmedemiyoruz yani. O yok. Ondan dolayı sevgili dinleyen, birbirinize iyi davranın bence. Birbirinizi her gün son defa görüyormuş gibi birbirinizin gözlerinin içine bakın. Birbirinizle muhabbet edin. Kimse yoksa muhabbet edecek, görecek kimse yoksa yani buna çok da lüzum olduğunu düşünmüyorum ama kendinizle aranızı iyi tutun. Sonuçta her güzel şeyin bir sonu var. Her gelen mutlaka bir gün gidiyor. Yine yanınızda kendi benliğinizden, kendinizden başka herhangi bir insan, herhangi bir eser, herhangi bir etki kalmıyor geriye. O çok sevdiğiniz dostlarınız, arkadaşlarınız, akrabalarınız, işte ne bileyim sevgilileriniz, sevgilileriniz diyorum bakın. Geçmişi de geleceği de şunu bunu da hesap ederek söylüyorum. Onların hiçbiri bir gün gelecek yanınızda olmayacak. Çağırdığınızda gelmeyecek, duymayacak. Ha belki çok vefalıları vardır. Yani mezarınızın başından bile ayrılmak istemezler. Belki mezarınızın başında bile ağlamak isterler.
Ama kimse menfaati olmadan, kimse çıkarı olmadan yanınızda bir gün dahi durmayacak. Bir dakika, bir salise dahi durmayacak. Çünkü dünyayı böyle, yuvarlağını böyle çeviriyor insanlar. Ne yapsınlar? Bunu öğrenmişler, bunu görmüşler. Başka gözünü açtığından beri başka bir dünya görmemiş ki bu adam, bu kadın, her kimse. Buna öğretilen bu. Sen benim çıkarlarım doğrultusunda hizmet edersen, benim çıkarlarım doğrultusunda bir hayat sürersen eğer iyisin. Sürmüyorsan kardeşim yanımda işin yok. Hani bizim insanımızın da şu tuhaf yönü var. Acaba bütün dünya vatandaşlarında böyle mi diye düşünüyorum. Kendine kötü davranan, kendine böyle iyilik yapmayan, köpek çeken diyelim adamları, kadınları başlarının tacı yapıyorlar. Gerçekten kendilerine iyi davranan insanlardan her zaman böyle uzağa kaçma eğilimindeler. Çünkü kendilerini güvenli alanlarında hissetmiyorlar sanırım. Çünkü yani gördüğü, çocukluğundan beri yaşadığı, gördüğü şeye ters düşen bir durumu beyin, vücut, işte bünye kabul etmiyor. Demek ki yani benim anladığım o bu hayattan, bu yaşantılardan. Hani sürekli ona kötü davranılması lazım, sürekli onun hor görülmesi, hakir görülmesi lazım demek ki. O tür insanların yanında bulunması gerekiyor. Ne yapacaksınız o zaman? Herkes hak ettiği, istediği hayatı yaşayacak. Çekileceksiniz kabuğunuza. Gerçekten ama gerçekten kimsenin yanınızda olmasına gerek yok. Yani bu dünyaya nasıl tek başınıza geldiyseniz, nasıl da tek başınıza bu dünyadan gidecekseniz, tek başınıza da bir hayat yaşayabilirsiniz. İnsanın insana ihtiyacı yok. İnsan insana yara olmaktan başka, hüzün olmaktan başka, acı vermekten başka, mutsuzluğa hapsetmekten başka bir şey yapmıyor. Maalesef. Ha şunu da diyebilirsiniz kardeşim, sana böyleleri denk gelmiş diyebilirsiniz. Sana böyle insanlar hayatına uğrak vermiş diyebilirsiniz. Benim de demek ki bugüne kadar gördüğüm bu. Bundan yola çıkarak yorum yapıyorum. Ha elbette her koşulda, her halükarda yanımda duran dostlarım oluyor, arkadaşlarım oluyor, akrabalarım, eş, dost tamam oluyor. Onlarda bir sıkıntı yok. Böyle herhangi bir çıkar gütmeden yanımda duran insanların varlığı kaçınılmaz, güzel bir şey, hoş bir şey. Ama temelde kimse kimseye göbek bağıyla bağlı değil.
Arkadaşlar, sevgili dost, sevgili dinleyen. İşte insan asıl dostlarını, asıl arkadaşlarını bu kavga anlarında, bu mücadele anlarında daha çok fark ediyor, daha iyi anlıyor. Dostun seninle mücadeleye girmez. Arkadaşın seninle kavga etmez. Etse de yani muhtemel bir gün sonra çözebileceğiniz bir şeydir. Ya da bir konuşmayla, konuşmayla diyorum bakın, dikkat edin. Budur. Arkadaş, dost bence şudur. 30 yıl boyunca aramasanız, sormasanız, görüşmeseniz, yarın bir gün karşılaştığınız zaman size aynı şekilde kaldığı yerden nasıl davranıyorsa o zaman, şimdi de öyle davranabilen insandır dost, arkadaş. Yargılamadan böyle ya sen beni niye aramadın, niye sormadın, vay vefasız insan, vay bilmem ne insan diye böyle hayıflanıp öyle seni ezici tavırlarla yanına yaklaşmayan insandır bence. Yani yanında susmaya bile bir anlam yükleyebildiğin bir insandır dost, arkadaş. Yani bırak kavgayı, bırak tartışmayı, bırak onunla mücadeleye girmeyi. Yanında sessizce oturabiliyorsan o senin en kral dostundur, o senin en kral arkadaşındır. Bence. Yani bu kavganın, gürültünün gereksizliğini herkes bir gün anlayacak. Herkes bir gün ne kadar mücadele edilirse edilsin, istenilen noktaya ulaşılmayacağını anlayacak bence. İstenilen yere hiçbir şekilde varamayacaksınız o cennet vaatlerine, o işte bilmem ne vaatlerine, o bir sürü vaat vardı da şimdi aklıma gelmiyor. O sonsuz mutluluğa ulaşamayacak yani kimse. Kimse bize öyle bir şey vaat etmedi bu dünyaya gelirken. Bence çok büyük hayal kırıklıklarına uğramadan dönün oradan yani. Dönün çünkü gereği yok. Vallahi insan bir yerde öyle bir noktaya geliyor ki sevgili dinleyen. Ne anlatmak istiyor, ne anlaşılmak istiyor. Çünkü anlatacağı bir şey yok. Derdini güttüğü, dertlendiği bir şey yok. Yani bomboş bir levha gibi düşün, bomboş bir oda gibi düşün ya da bomboş bir alan, herhangi bir alan. Çünkü bir süre sonra her şey o kadar çiğ geliyor ki. Yani her şey o kadar plastik geliyor ki. Her şey, insan davranışları, tutumları, duyguları, her şey plastik. Yani ben sanmıyorum gerçekten bir duyguyu sonuna kadar böyle hissederek hakkıyla yaşayabilen insanların varlığına artık inanmıyorum. Yok çünkü.
Çünkü o insanların sosyal medyada bir özlü söz yazınca, işte bir özlü fotoğraf paylaşınca, özlü fotoğraf neyse, bütün derdi tasası bitiyor insanların. Ve bazen düşünüyorum, acaba bunları yapmak için mi bu tür acıları yaşıyorlar, bu tür acılara kendilerini teşvik ediyorlar, yani onlara yöneliyorlar. Anlatabiliyor muyum durumu? Yani bir yerde acıyla yoğruluyorlar, bir yerde hüzünle, belki de ondan besleniyorlar. Bilemiyorum. Yani hiçbirinin kafasının içine girip o beyin loblarının arasındaki elektriksel bağlantıları inceleyip yorumlamadım ama muhtemel tahminim bu yönde. Çünkü insanlar gerçekten huzurlu bir hayata alıştırılmamışlar. Sürekli mücadele, sürekli kavga, sürekli bir dava, sürekli bir... Ya sen nesin abi? Sen nesin ya? Bir kendine bak. Bir aynada gördüğün kişiyle yüzleştiğin zaman bir sükûnu sağla. Önce bir kendinle kavga etme bakalım. Gerçekten bazen bazı durumları çok abartıyoruz. Bazı durumların içinden hiç çıkılmaz sanıyoruz. Bence fazla abartmayalım insan olmayı. Yani sonuçta bir toprağın altına girince, çürüyünce senin hikayen bitiyor. Benim hikayem bitiyor. Onun hikayesi bitiyor. Ya aslında bu kadar basit varlıklarız. Yarın bir gün çürüyecek bir etin içinde, çürüyecek bir bedenin içinde hapsolmuşuz muhtemel. Yani belli bir süre yaşayıp gidiyoruz. Ne bırakıyoruz ne bırakmıyoruz, oralar tartışılır. Ama yani hükmedebileceğimiz bir şey yok. Hükmedebileceğimiz bir hayat, bir yaşam formu yok yani. Bunun için hani bu kadar gereksiz çabaya, bu kadar gereksiz israfa, duygu israfına hiç lüzum yok. Yani fazladan bir efor bile sarf etmeye inanın gerek yok. Çünkü yarın bir gün gördüğünüz her insan parayla satın alınabilecek bir insana dönüşüyor. Anlatabiliyorumdur umarım konuyu. İnsanlar artık hayatta kalmak için sanırım birbirlerini satmaktan keyif alıyorlar. Hani bu satmayı her anlamda düşünebilirsiniz. Bilmiyorum dostlar. Keşke başka bir yaşam formu olabilseydi. Keşke başka bir dünya mümkün olabilseydi.
Keşke başka bir evren, keşke paralel bir evren. Başka olayların yaşanabileceği daha huzurlu, daha mutlu, daha sağlıklı, akıl sağlığını kaybetmemiş insanların bulunduğu bir dünya, yaşanılabilir bir dünya olabilseydi ama dediğim gibi ta baştan beri söylüyorum ya, bize öğretilen felsefeyle işte yaşamak için kavga etmelisin, yaşamak için mücadele etmelisin. Bu öze yerleştirilen şey bu ya. Yani sürekli bir huzursuzluğun çıkması aslında bence bundan kaynaklanıyor. Bunu halledemediği sürece insanlar birbirine o mermileri sıkacak, o işte havan toplarını fırlatacak, neyse yani her alanda düşünebilirsiniz bunu. O ilk çiti kim çevirdiyse aslında suç onun da bence. Yani insanlara bence yeni şeyler öğretilmesi gerekiyor. Okul sıralarında bence bizim başka derslere ihtiyacımız var sanırım ya. Daha doğrusu başka derslere de ihtiyacımız var. Nasıl insan olunur? Nasıl insan kalınır? Nasıl insanca bir hayat sürdürülebilir? Nasıl daha mutlu oluruz? Nasıl daha iyi bir insan olabiliriz? Yani ahlaki bir sarsıntı var. Evet, toplum olarak bu kabullenmemiz gereken bir gerçek. Yani bilemiyorum da başa çıkabilir miyiz, başa çıkılır mı? Yoksa hani bundan daha kötü mü olacak, iyi mi olacak? İnanın hiçbir fikrim yok ama yani her gün ben bundan daha kötü olmaması için dua ediyorum. Her gün bundan daha kötü duruma gelmeyelim diye, aklımıza mukayyet olabilelim diye dua ediyorum. Yani gerçekten. Sonuçta sabır da bir yere kadar, merhamet de bir yere kadar, vicdan da bir yere kadar, kullanılabilir her şeyin varlığı bir yere kadar. Yani her şeyin bir ömrü var bence. Ondan dolayı sevgili dinleyen kendine mukayyet ol. Aklına mukayyet ol, sağlığına, bedenine, ruhuna mukayyet ol. Bunları muhafaza etmeye çalış, korumaya çalış. Gerçekten yarın bir gün ayağımız kayar, haberimiz olmaz yani. Buraya kadar dinlediğin için teşekkür ediyorum. Kendine çok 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 iyi bak. Hoşça kal.